Merhaba değerli dostlar. Yine bir siyer vaktinde beraberiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam arkadaşlarıyla oturup sohbet ederken bir bedevi gelir ve ey Muhammed, alacağımı ver der. Ve bu hususta ileriye gider. Alacağımı vermezsen seni zorlarım, sıkıştırırım der. Bunun üzerine sahabe ayağa kalkar, adamın üzerine yürür ve sen nasıl konuşuyorsun, kiminle konuştuğunu biliyor musun deyip onu susturmaya çalışırlar. Adam hakkımı istiyorum der. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz arkadaşlarına döner ve der ki hak sahibinin yanında olmak yok mu? Neden hak sahibini azarlıyorsunuz? Der. Ve Havle binti Kays'ı çağırarak ona hurma var mı der. O da var deyince varsa bize ödünç hurma ver, hurma gelince sana veririz der. Havle binti Kays, anam babam sana feda olsun ey Allah'ın peygamberi der ve hurmayı getirir peygamberimize verir. Peygamber Efendimiz de hurmayı adama fazlasıyla verir. Adam sen bana hakkımı tam verdin, Allah da sana hakkını eksiksiz versin diye dua eder. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz bu insanlar toplumun seçkinleridir der. Ve şöyle diyerek bitirir. Zayıfın hakkının kolaylıkla alınmadığı bir millet şerefli olamaz. Evet, arkadaşlarına söylediği söz de çok önemli değil miydi? Hak sahibinin yanında olmak yok mu? Evet, kim olursa olsun mazlumun yanında olmak her zaman için önemlidir. Hoşça kalın.